Herkese selam arkadaşlar. Ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir sizden gelenler videosuyla karşınızdayım. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Bir iki duyurum olacak, bilginiz olsun. Bu duyurular sayesinde bugün bu videoyu izleyen arkadaşlarım cebine artık 500 mü 1000 mi ne kadar kesin çekecek. Bu videoyu izleyen bütün arkadaşlarım arkadaşlar. Haydi bakalım değerli ilk takipçimizin oyunu Bonanza 1000 4000 TL'lik satın alımı süper mi süper mi bakalım çarpanlar. Evet, süper almış, daha yüksek, güzel, devam. 4 spin. Neredesin oğlum Minix? Bir tane mavi olmadı, son 3. Oğlum ödemeyecek mi yoksa? Gel bakalım. 2. Oy, 240 TL Tumble 1000x misin be? Çok güzel kazanç. Benim de böyle defalarca yapmışım var. Bir tabloya iki tane 1000x abi. Nice. Nice. Son spin. Evet değerli kardeşim Mustafa, tebrik ediyorum. Güzel para kazanmışsın. Para cebe yakışır aslan kardeşim. İnşallah güzel değerlendirebilmişsindir. Haydi diğer arkadaşımızın oyununa geçelim. Bakalım bu arkadaşımız hangi oyundan ne kadar para kazanmış, hep beraber izleyelim dostlar. Derken Bonanza. Bu da Bonanza abi. Bu da Bonanza. Bol şans. Bakalım ne kadar kazanmış. Arkadaşlar bu arada çok güzel deneme bonusları var. Yatırım şartsız hepsi. Ve çevrimleri de birbirinden basit arkadaşlar. Google Chrome'a veya Safari'ye cevdetiniz3.com yazarak deneme bonuslarına ulaşabilirsiniz. Toplamda 10 tane deneme bonusu var. Onu da yatırım şartsız. Onunun da çevrimi çok basit. Sizlere özel ayarladım. Girin o deneme bonuslarından bir paranızı çekin, cebinize koyun kardeşim. Al lan 1000x'leri buraya, 133 TL tumble. Oy oy oy, buraya gelmeyecek de nereye gelecek? Bak şimdi muz. Karpuz, erik. 2 erik. Ha yapma lan baba. Yapma lan baba. Yazık oldu vallahi. 7 spin. 6. Oo geldi. Geldi 1000x geldi. Erik geldi. Muz geldi. Karpuz geldi. Mavi geldi. Nice oğlum be. Nice oğlum be. Daha ne alacaksın oğlum? Daha ne alacaksın bu paraya? Devam, bir tane daha mı 1000x yoksa? Oy, daha demin de mor patlasaydı var ya, gelebilir bak.
12x. Oğlum normalden düşürmüş 1000x'i. Vay benim kardeşim Salih. Güzel kazanç. 3000 TL'ye 125.000 TL nasıl alınır? Hepimize izletti. Kardeşim tebrik ediyorum. Haydi diğer arkadaşımızın oyuna geçelim. Bakalım bu arkadaşımız Gate of Olympus'tan ne kadar kazanmış? Hep beraber izleyelim. Gate of Olympus 1000. Hadi bakalım, bol şans. İnşallah güzel bir şey kazanmıştır. 1000 TL satın alım mı? Farm girmiştir. Tabi. Tabi farm. Hadi bakalım, bol şans. Arkadaşlar bu arada dostlar size bir iki duyurum olacak. Bilginiz olsun. Beni herkes bilir. Hollanda'da yaşadığımı bilir. Zek tipin misin be? Lan muazzam oyun lan. Sabaha kadar izlerim yemin ediyorum. Kim almış bu parayı? Melih Öder. Melih'ciğim soy ismini Öder ama dede sana ödemiş. Dede sana ödemiş aslan kardeşim. Güzel kazanç. Oy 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 oy. Maxinyasını görürüz. Nice. Evet arkadaşlar şu an aldığım duyumlara göre birçok oynadığınız yerler kapanma aşamasında. Haberiniz olsun. Net. Ama ben öyle bir yer buldum ki Dahi Bey ve bu Dahi Bey'in RTP oranı yüksek. RTP oranı dediğim olayda ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kazanma oranı. Yani oyunlarda daha fazla X atması, daha fazla line patlatması, anladın mı? Arka arkaya tumble'ları yapması. Yani RTP oranı demek bu demek. Bu da Dahi Bey'de arkadaşlar bayağı yüksek, haberiniz olsun. Ben genellikle Dahi Bey'den oynuyorum. 4 gündür çekimi veriyorum. 5 dakikada da parayı gönderiyorlar. Google Chrome'a veya Safari'ye Cevdetiniz3.com yazan arkadaşlarım Dahi'nin güncel linkine ulaşabilirler arkadaşlar. Paranızı sağda solda kaptırmayın. Dahi Global'da birinci sıraya oturmuş arkadaşlar, haberiniz olsun. Devam. Oy! Yapma lan baba. Oğlum oha 2700 çarpan. 7 spin. Yok artık, biz de abarttık ama çikolatasını abarttık dede ya. Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir ödeme ya? Gel bakalım. Burada da var mı? Max'in istiyoruz be. Az kalmış zaten. 120, 150 binde max yazar. Yaz oğlum burada Max'ini. Yazdı mı acaba? Bence yazar. Nasıl yazmasın? Yazmadı. Tamam, son iki spin. Lan yazsın Max'in görek be. Ayıp eder vallahi. Son spin.
Ah be, şanssız ama alabileceğinin en iyisini almış. Arkadaşlar bu arada bu izlediğiniz oyunlar değerli takipçilerimin oyunları, bilginiz olsun. Siz de izlenmesini istediğiniz maksimum videolarınız varsa Telegram'dan ulaştırıp böyle videolar çekebilirim sizler için, haberiniz olsun. Telegram adresimiz Cevdetiniz 2ZL. Sonunda 2 tane Z var. Cevdetiniz. Bu kadar. Devam. Evet, Barış'ın oyunu Dede 1000. Oo, rakamlar yüksek. 250'den 25 binlik satın alım. Nice. Nice. Yapma lan baba. Büyük mü? Büyük mü? İndir lan şuraya büyük bir çarpan. Bir tane mavi eksik. 2 eksikmiş geldi. Neyse, mavi kupa. Olur. 13 çarpan toplam. Gel bakalım, merak ettim. Ne ödeyecek lan burası? Max'in havası da yok. 1000x mi düştü yoksa? 9. Bence 1000x düştü buraya ya. 8. 7 spin. Aa, ne yapma lan baba. Yanarız yanarız. Nice oğlum. Abi şimdi büyük çarpan yoksa ne olur? Ya bir 12 tane kral tacı almıştır. Anladın mı? Bir şey almıştır. Bakacağız, göreceğiz. Heh, bak ne dedim? 12 tane mavi kupa almış. Güzel. Devamı var. Kırmızı var bence. Ay, dondan sekti. Vallahi dondan sekti. 3 spin. Son 2. Kardeşim vallahi ne diyeyim, güzel kazanç olmuş. Tebrik ediyorum seni. Arkası yeşil. Arkası sarı aynı anda geldi. Çarpanımız cepte. Mavi arkası kırmızı kum saati. Derken kupaydı, pardon, özür diliyorum. Çok güzel kazanç. Güzel kazanç abi. Daha ne olabilir ki? Daha ne alabilirsin? 1000x'i kutlamışsın. Aslan kardeşim benim. Haydi bakalım diğer takipçimizin oyuna geçelim. Bu arkadaşımız Big Bass Flat Moybat'tan ne kadar kazanmış? Hep beraber izleyelim dostlar. O dörtlü. Nice. Olur. Olur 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 olur, yeriz. Afiyetle yeriz. Evet arkadaşlar. Deneme bonusları ve dahinin güncel linkine ulaşmak isteyen arkadaşlarım. Bakın deneme bonusları çevrim şartsız. Yatırım şartsız. Çevrimleri çok basit. Dahi de RTP oranı acayip yüksek bir yer arkadaşlar. Bak şansını orada dene, anlayacaksın ne demek istediğimi. Google Chrome'a veya Safari'ye cevdetiniz3.com yazarak deneme bonusları ve dahilin güncel linkine ulaşabilirsiniz. Paranızı sağda solda kaptırmayın oğlum. Cevdet abin sana tavsiye ediyor. Arkasındayım. Arkasındayım. Bir sıkıntı yaşarsan gel. Bak günde 50 tane Telegram'dan mesaj geliyor. Abi buradan engellediler. Abi şuradan engellediler. Engellerler.
Çünkü problem var TR'de kardeşim. Problem var. Ama dahi global bir site. Bak Avrupa'da birinci sırada şu an kafayı oynuyorlar. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Bence aranızı iyi tutun dahiyle. Güzel. Devam oğlum. Bakalım neler yapmış, hep beraber izleyelim. 15 spin. 14. Güzel. Hasan'cığım. Hoş geldin Hasan. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yürüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. İki tane ahtapotu çekiyor. Nice oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? Maxim verebilir bu oyun. Vallahi Maxim verebilir. Güzel kazanç. Oğlum nasıl olacak ki bu çarpanlarla? Daha kaç spin var? Akıtıyor bak şimdi. Kaç spinimiz var? Çarpanlar bu arada 3 ile çarpılacak. Yani 3 3 artacak. 3 ile çarpılmayacak pardon. Oldu. 20 spin var abi. Dile kolay ya. Büyük öder burası. 19. Şimdi. Yapma lan baba. Oh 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 oh. Akıt gelsin Hasan haydi. Hayretten 3 tane de ver. 15 spin kaldı anasını satayım. Vermiş midir? Heh geldi geldi. Cavunun şom ağzıyla geldi. Nice. Tamam oğlum. Burada da gelmiş ol. Olmadı. 13. Çarpanlar var ya muazzam. Çarpanlar muazzam. Yani ihtiyacımız olan Hasan 2 tane o da. Ay geldi. Geldi. Güzel öder burası. Bu oyun var ya rekor bir ödemeye gidiyor. Bir tane daha gelirse ki gelecek 10 spinde. Bak burada gelebilir. Hissettim. Yapma lan baba. 8 spin. Arkadaşlar bu arada ben de sizinle ilk defa izliyorum. Bilginiz olsun. Şu an beraber seyrediyoruz. 6 5 Oh, yürüdü. Yürüdü. 10 spin daha geldi. Oğlum sen şaka mısın lan? Bu nasıl bir çarpan? Bana anlatsana. Java oynasa anasını satayım. 3 tane Hasan gelmez. Ha, hadi buyur çık işin içinden. Çık işin içinden. Max geliyor abi. Bunun başka bir açıklaması yok. Bir de güzel bir line oturtturduk mu oğlum? Niye ufak açıyorsun gelince ya? Allah Allah. Devam.
Burada. 9 spin. Oğlum çarpanlara bak. 30'lar, 19'lar, 20'ler, 18'ler, 22'ler, 23'ler. Aman Allah'ım Hasan. Bir tane lazım lan. Geldi mi acaba? Burada gelmiş olabilir. Bu spin önemli. 5. Yapma. Eller yukarı. Ağlarım lan. 3. Hasan. Sapla. Nice. Nice oğlum. Paraları da cukkaladı. Temiz. Good job bro. Bir 10 spinini aldık. Güzel. 11. Güzel bir ödeme geliyor ya. 10 spin. Burada gelmen lazım. Önemli. Oğlum çarpanlara bak. Hepsi 30-40 lan. Kaçırma şunları Hasan. Haydi gözünü seveyim ya. 7. 6. Oy geldi geldi. Parayla geldi. Nice oğlum. 6000 liralık satın alın bu arada. Devam. Evet arkadaşlar. Dahi Bey'in güncel linki ve kaliteli deneme bonusları. Bak yatırım yapmadan para çekebileceğin 10 tane deneme bonusu var. Özel ayarladım. Google Chrome'a veya Safari'ye Cevdetiniz 3.com yazarak deneme bonusları ve Dahi Bey'in güncel linkine ulaşabilirsiniz. Bir o spin daha anasını satayım. Oha bir dakika. Bir dakika. Bu kadar mı açabildin? Bunu mu yaptın gerçekten? Kötü. Çok kötü. Ama neyse ki bir 10 spin daha yakaladı. Nereye kadar gidecek böyle? Her çarpan 6 6 arttı 6 6 yükseltecek. Hadi buyur çık işin içinden. 11 10 spin. Burada bekliyorum Hasan. 8. Bence yürümüştür ya bir tane daha. Ya da full ekran açsın abi. Olmaz mı? Full para açsın. 6. Güzel.
4 tipi. Yapma yanarız. Yürüt lan biraz daha. 2. Ha, yürümedi mi? İkili mi verdi sonda? Vermemiş. Evet kardeşim, seni de tebrik ediyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi herkes cevdetiniz3.com sitesine girip oradaki deneme bonuslarından cebine nakiti koyuyor. Fix var, Motodor var, Kanyon var, Loto var, Türkiye var. Var da var kardeşim. Ayrıyetten yüksek oynayan arkadaşlarım için Dahi Bey'i öneriyorum. Dahi Bey'in de güncel linki cevdetiniz3.com sitesinde arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Akşam 11'de yayındayım. Durumu olan olmayan herkese nakit destekte bulunuyorum. Haydi eyvallah.